LauRex TR'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün CSGO oynuyoruz. Hızlı, hızlı başlangıç oldu. FPS'im düşük olabilir, mecbur idare edin böyle. Bu şu an botlarla oynuyorum, uzman botlarla. Zor muydu hatırlamıyorum, ayarlamıştım ama kolay değil, kesinlikle değil. Noob değilim CSGO'da, iyi oynuyorum cidden. <laughs> İşte bu CSGO'da ileride rekabetçi videolar falan gelecek. Şöyle bir göstereyim. Go difficult 3 yapayım hatta. 30 FPS sabitliyorum oyunu. 31 oldu. Önce bu oyunu kaydetmiştim böyle bir şey. O yüzden sıkıcı geliyor şimdi aynı şeyleri söylemek. Bandicam'le kaydetmeye çalışmıştım. Sesi kaydetmemişim. Ah be, 95 hasar vermişim, ölmedi. Sesi kaydetmemişim, o yüzden baştan kaydetmek zorunda kaldım. Bu 10 dakikalık bir intro gibi bir şey olacak. Bombayı ver piç. Yo, blending yapamaz. Biri bak şuradan osurmuş ve fışt diye fırlamış bu tarafa. <clears throat> Oh. Hey bitch, get out the way. Oh, uf. Hiç kaçamıyorum ya. Tek dokunuşluk sağlığı varmış. Evet. CSGO gerçekten sevdiğim bir oyundur. Bu arada oyun orijinal, sahte değil. O yüzden yani bu ilk şöyle göstereyim. İnşallah gözüküyordur Shift Tab. İsmim düzeltirim. LauRex 3 ya. TR olması lazım sonunda. Herkes orada. Biz de buraya. Böyle biz direkt kapatsak, CT'ler kapatsak şey olmaz mı? Bomba imha olmaz mı? <clears throat> Lan! Tek kalmışım. Piç beni. Yandan çıkmış. Hayır. İzin vermem. Beni. Yaktın beni. Seve. Ki açmayalım. Ya illa bana bunu yaptırıyorsunuz yani.
Çık lan kafanı çıkar kafanı. Ha, hepsi al. Flashbang. <gasps> Ne yapıyorsun sen? O ben bu ne bu ne bu ne bu? Nasıl uzmansınız siz? Uf. Ya seni döverim çocuk. Demin sıçtım sıvadım. Oo siz iki kişiymişsiniz, ondan ölmüşüm ben. Samandan bu. Bu arada hiç izlenir mi? Çok da yeni olduğum için izlemiyorum ama izleyenler yorum yapabilir mi? Introm beğenmediyseniz yeni yapacağım. Yani hazır intro kullanıyorum. İleride kendi özel intromu yaparım. Zaten çok da anlamıyorum oyunculardan. Ama onun hakkında video çekerim bildiğim kadarıyla. Yani intro. Benim intronun dosyalarını da atarım. Piç arkandakini görmüyor musun? Gel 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 gel. Ya nasıl bot uzman be? Bak yaptım uzman. Bunlar bana çerez. Hayır, atamadım. Vay, bak önceki oyunda da bug olmuştu öyle. Adam eğilmiş ve koşa koşa geliyor bu hızda. Eğilerek. Uf, kaçın benden. Let's go my brothers. Ateş atmayın, FPS düşüyor. Pezevenkler. Oradan geleceğiniz. Üf, atamıyorum şu bombayı.
Tek mi kaldı? Oo, mitte. Adam mı? Bak koltukmuş. Oo, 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 oo. Zaten iki el daha kazanalım. Ya ne yapıyorum ben? Nereden ateş geldi? Salaklar oradan geldi. Ha siktir. Ha buradaymış. Tünelden sıktı sandım. Aa! Ben dedim sniper prosuyum ben. Camp, al camper camper. Ha 7 round kalmış. İki el daha kazanmamız gerekiyor. Let's go my brothers. Ya bacağından vurdum. Oo! Bir zahmet. Oh! Kenevini. Ya senin alacağın silahya. Bak şimdi anasını. Oo. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lan ha pardon.